Arkadaşım Korku, Francesca Sanna. Tanıştırayım. Arkadaşım Korku. O benim herkesten gizlediğim sırrım. Korku her zaman beni koruyup kolladı. Tehlikelerden uzak tuttu. Birlikte bir sürü yeni şey keşfettik. Birbirimizi hiç yalnız bırakmadık. Ama bu yeni ülkeye geldiğimizden beri küçük dostum Korku artık pek küçük değil. Büyüdükçe büyüyor. Boyu beni çoktan geçti. Dışarı çıkmak, yeni mahallemizi keşfetmek istiyorum. Ama Korku kıpırdamıyor bile. Okula gitmem gerektiğinde Korku hiç gitmek istemiyor. Korku okulu pek sevmiyor. Öğretmen adımı yanlış söylediğinde sinirleniyor ve daha da büyüyor. Ben öğretmenin istemeden yanlış söylediğini biliyorum. Ama gel de Korku'ya bunu anlat. Korku teneffüslerde ondan başka kimseyle konuşmamı istemiyor. Kimse beni anlamıyor. Ben de kimseyi anlamıyorum. Okul bitince Korku sevinçle eve koşuyor. Akşam yemeğinde önüne gelen her şeyi silip süpürüyor. Geceleri yeni odamızda beraber yatıyoruz. Korku uykusunda o kadar çok ses çıkartıyor ki bir türlü uyuyamıyorum. Her geçen gün biraz daha yalnız hissediyorum. Korku kimse beni sevmediği için yalnız olduğumu söylüyor. Ama çok da umurumdaydı. Ben de burayı hiç sevmiyorum. Ama bir gün çok ilginç bir şey oldu. Sınıftan bir çocuk bana bir şey göstermek istedi. Sonra birlikte resimler yapmaya, boyamaya başladık. Teneffüste dışarı çıkmak ve çocukla oyun oynamak istedim. Bahçede koşmaya başladık. Birden parmaklıkların arkasından bir köpek avlamaya başladı. Ay diye çığlık attı çocuk ve küçük tuhaf bir şeyin arkasına saklandı. Onun da benimkisi gibi gizli bir korkusu varmış. Oysa sadece benim var sanıyordum. Korku her gün biraz daha küçülmeye başladı. Artık okul o kadar da zor görünmüyor gözüme. Hala anlayamadığım çok şey var ama sınıftaki diğer çocukların da kendi korkuları olduğunu görmeye başladım. Bazen korkularımızı da alıp hep birlikte oyun oynuyoruz.